Merhaba değerli arkadaşlarım. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize iyi pazarlar dileyerek videoma başlıyorum. Bugün sizler ile birlikte Türk Hava Yolları hisse senedinin teknik analizini paylaşacağım. Şimdi hissemizin genel görüntüsüne bakalım. Hissemizin genel görüntüsüne baktığımız zaman özellikle E M A elli ve E M A yüzlü seviyelerin üzerinde kalarak hisse zaten güçlü olduğunu bizlere net bir şekilde göstermişti. E M A elli ve E M A yüz seviyesine baktığımız zaman onların da yukarı yönlü bir ivmede olduğunu net şekilde görüyoruz. Özellikle son iki günde gerçekleşen iki güçlü hareket, bu hareketten hacimli olması bizim için önemliydi. Hissenin önünü bir noktada açmıştır. Özellikle şu noktada oluşan düşen kanal direncinin üzerine çıkılması ve üzerinde kalması hissenin gücünü daha da artırmıştır. Şurada oluşan düşen kanal direnci bizim için önemlidir. Bu kanal direnç seviyesi şu an için nedir? Bu kanal direnç seviyesi şu an için iki yüz kırk üç nokta yirmi sekizdir. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece Türk Hava Yolları'nda pozitif görünümün devamını beklerim. Hisse şu an için gayet güçlü. Özellikle iki gün üst üste artan hacim bizler için yine bu noktada çok önemlidir. Şimdi bir de hissemizin Fibonacci görüntüsüne bakalım. Hissemizin Fibonacci görüntüsüne baktığımız zaman altmış bir nokta sekizlik seviyenin üzerine net şekilde çıktığını görüyoruz. Bu hisse için şu an pivot seviye yetmiş sekiz nokta altılık seviyedir. Daha önceki hareketlerine baktığımız zaman daha önce bu noktaya bir defa dokundu ve ardından sert bir şekilde satış yedi. Bu noktayı geçemeyince. Yani yeni bir dip arayışına girdi. Bundan sonraki dönemde özellikle iki yüz elli beş nokta seksen bir, bakın bu seviye çok önemli. iki yüz elli beş nokta seksen bir seviyesinin üzerine hisse hacimli bir şekilde atarsa hissede yeni bir yükseliş dalgası başlamış olabilir. Bunun en önemli iki tane belirtisi. Bir, hisse düşen kanal direncini hacimli bir şekilde kırdı, kırdı. İki, hisse altmış bir nokta sekizlik seviyeyi güçlü bir şekilde geçti. Üç, yetmiş sekiz nokta altılık seviye, az önce sizlere söylediğim seviye güçlü bir şekilde geçirip gün sonu o seviyenin üzerinde kalırsa hissenin orta vadeli hedef seviyesi yüz altmış bir nokta sekizlik seviye olur. O seviye ise şu an için üç yüz on bir nokta altılık seviyedir. Yani bu fiyatlardan baktığımız zaman ne kadar yapar? yetmiş sekiz nokta altıdan çizdiğimiz zaman yüzde yirmi bir nokta altmış dokuzluk gibi bir oran. İyi bir oran. Sabrı olan için güzel bir oran.
Şimdi hissemizin genel görüntüsüne baktığımız zaman hemen hemen bütün indikatörlerin pozitif olduğunu görüyoruz. Zaten hacmin yükselmesi, düşen kanal direncinin kırılması, Fibonacci olarak iki önemli seviyenin üzerine çıkması bizler için önemli. İki önemli seviye nedir? yüzde elli ve yüzde altmış bir nokta sekizlik seviye. Bakın bu iki seviye çok önemli seviye. Ama ve lakin hissenin yeni fiyat dalgalarına gitmesi için pivot seviye yetmiş sekiz nokta altı seviyesidir. Bu seviyeye de yine dikkat etmemiz gerekir. Bir de şimdi hissemizin kanal görüntüsüne bakalım. Hissemizin kanal görüntüsüne baktığımız zaman yetmiş sekiz nokta altılık seviyenin üzerine çıkılması ile kısa vadeli olarak iki yüz altmış dokuz nokta yirmi yedili seviyelere doğru gitmesi bizim için muhtemeldir. Bu seviyeden sonraki en önemli seviye iki yüz seksen bir nokta dokuz seviyesidir. O seviyenin üzerindeki seviye ise üç yüz seviyesidir. Bu hissede üç yüz seviyesi psikolojik direnç seviyesidir. Bu seviye önemlidir. Yeni hareketlerin daha da ivmelenmesi için sizlere belirttiğim düşen kanal direnç seviyesine ve yetmiş sekiz nokta altılık seviyeye çok dikkat edilmelidir. Hissenin orta vadeli seviyesi yüz altmış bir nokta sekizlik seviyedir. Fakat buradaki kanala da baktığımız zaman buradaki kanal hedefinin de üç yüz yirmi dörtlü seviyelerde olduğunu görüyoruz. Yine yüz altmış bir nokta sekizlik seviyeye yakın bir seviyedir. Hissenin güçlü hareketi yine önemli. Tabii ki borsada her an her şey değişebilir. Biz şu an olabilecek senaryoları konuşuyoruz. Şu an hisse güçlü gözüküyor ama, e, yarın bir haber gelir, hisse, e, ciddi şekilde satış yiyebilir. Ama şu an baktığımız zaman hissenin yukarı yönlü gideceğini söylemek yine burada sürpriz olmaz. Çünkü bunu söylerken belli teknik argümanları ve belli noktaları sizlere yine belirtmeye çalışıyorum. Yani, e, bu görüntüye baktığımız zaman teknik analizden anlayan birçok kişi, e, burada hareketin devam edeceğini yine, e, söyler. Türk Hava Yolları'nın bir de takaslarına bakalım. Acaba takaslar yükselişi destekliyor mu? Hissemizin haftalık takaslarına baktığımız zaman Citibank'ın ve Deutsche Bank'ın çok ciddi şekilde alıcı olduğunu görüyoruz. Özellikle Citibank hemen hemen paylarını bir buçuk puan arttırmış. Deutsche Bank da sıfır nokta yirmi altı puan arttırmış. Yabancı ortalama olarak iki puanlık bir yükseliş kaydetmiş Türk Hava Yolları'nda. Bu da yükselişin yabancı tarafından desteklendiğini net şekilde gösteriyor. Zaten kurum raporlarına baktığımız zaman bizim sizlere burada teknik olarak belirttiğimiz hedefleri de net şekilde kurumlar yıl sonu hedefi olarak belirtiyor. Genel görüntü bu şekilde değerli dostlarım. Zaten güçlü bir bilançoya sahip. Değerlemelerine baktığımız zaman çok da yüksek olmayan bir değerlemesi var. E, şirketin yine geçen hafta yaptığı yatırım kararı da yine bizler için önemlidir. Değerli dostlarım, Türk Hava Yolları ile ilgili sizlere söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bu eğitim videomuz sizler için faydalı olmuştur.